Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dominar 250 geldi arkadaşlar. Bajaj, kendisi hakkında konuşacağız. Arkadaşın başına neler gelmiş, bununla ilgili konuşacağız. Neler yaşamış. Konu beni cezbetti arkadaşlar. Siz de dedim paylaşayım. Şimdi motosikletimiz yepyeni, gıcır gıcır. Kardeşim yeni getirdi, bugün getirdi. Kendisi çok kötü durumdaydı ama motor yepyeni normalde 4000'di arkadaşlar. Şimdi motosikletle bir kaza yapıyor kendisi. Geçmiş olsun kendisine. En azından kendinde bir şey yok. Motorda yani mala gelmiş, cana gelmemiş. En sevdiğimiz. Şöyle söyleyeyim motosiklet hakkında arkadaşlar. Motorla kaza yapıyor arkadaşım. Ondan sonra dostlar veriyor bir tane motorcuya. Dıdısının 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 bir arkadaşı varmış. Çok fenaymış. Acayip iyi bir ustaymış. Ona gitmiş. Bırakmış. Yani İstanbul Maltepe civarında bir arkadaşım. 4 ay sonra dosya açılacakmış arkadaşlar, trafikle ilgili. Dosyadan yapılacakmış motosiklet. Yani sigortadan yapılacakmış. Yani öyle de bir acayip eziyetli işlere girecekmiş. Daha girememiş maalesef. Şimdi 4 aydır oradaymış. Dosyası yeni açılmış. Açıldıktan sonra da bu kardeşim haksız çıkmış mevzuyla alakalı. Maalesef 4 aydır boşa beklemiş. Çünkü bunu cebinden yaptırmak zorunda artık. Ama tabii ki dıdısının dıdısındaki çok iyi ustadan artık güven alamadığı için o da almış abi motoru, bize getirmiş sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine bize güvendiği için. Tabii ki sonuna kadar yardımcı olacağız artık motosikleti. Bir de bu kadar zarar gördüğü için bu işlerden dolayı minimal fiyatlara yapacağız. Hani en minimali neyse öyle kurtarmaya çalışacağız kardeşimiz. Zamanı gitti. Bari parası biraz daha az gitsin de çocuk bir yerden gitti. Yeni güzel bir farklı bir insanla tanışmış oluruz diyecek. Şimdi motosikletin arkadaşlar durumu biraz vahim. Bakın yani sağa çeviremiyorum. En son aldığım yer burası. Zaten aşağıdan maalesef aşağıda değiyor. Bakın sakala, görüyor musunuz sakala? Bu şekilde ön amortisörümüz yamuk. Ön alt bu mesnetimiz yamuk arkadaşlar. Üst mesnet tarafımız. Burası da yamuk. Gidon yamuk. Şurada gördüğünüz denge topuzu acayip deformasyona uğramış. Manetimiz yamuk arkadaşlar. Ön takım bayağı yamuk. Şüphelendim, dedim ya acaba dedim işte şasede de mi yamukluk var? Şüphelendim arkadaşlar, şasisini kontrol ettim. Şu anlık bir şey yok gibi ama gene ön takımı komple indirdikten sonra bir daha ölçümlerini alacağız. Çünkü net olarak ölçemiyoruz. Hiçbir şey yerli yerinde değil. Net ölçüleri alamıyoruz. Ve şöyle şanslılığı da var. Bakın far. Farın da ufak çizikleri var. Farı kırık değil. Masrafın bayağı büyük bir kısmı. Sıkıntılı bir kısmı aslında far kısmı. Her motorda far pahalıdır arkadaşlar. Diğer amortisörü göstereceğim. Bakın diğer amortisörü görelim.
Bakın bakın amortisöre bakın ne hale gelmiş. Bu amortisör arkadaşlar zor durumda. Ona da bakacağız. Nasıl kurtarırız? Nasıl yaparız? Keçeleri de patlamış. Öyle de bir sorun var. Ama düzeltiriz. Düzeltemezsek değişiriz. Kardeşime ilk günkü gibi veririz. Hiç problem değil o konuda. Evet, şimdi genel olarak motosikletin ön taraftan kazası var. Sağ tarafa düşmüş. İşte ufak tefek işleri var. Bunları yapacağız. Bunların harici bu motosiklet arkadaşlar nasıl? Bu motosiklet alınır mı? Yani Dominar 250. Ya Dominar 250 şöyle söyleyeyim Dominar 250 için. KTM neyse hani küçük CC'sinde böyle 390'a kadarki CC'sinde Hindistan üretimi oluyor ya, hani Bajaj üretimi diyelim. Hindistan derken Bajaj üretimi oluyor ya. Bu da o şekilde. Dominar da o şekilde. Gene Bajaj üretimi, birebir Bajaj'ın motoru. Gayet güzel, gayet başarılı. Hatta yani şöyle söyleyeyim, Bajaj Dominar'ı Pulsar'lardan ve NS'lerden daha çok beğeniyorum açıkçası. Gayet güzel motor. 400'lüğü de hoşuma gidiyor. O da çok düzgün, oturaklı, ağır, kıvrak, gayet güzel. Ve sorun vermiyor. Tabii ki Hint malı bir şeyler çıkıyordur ufak tefek ama garantisi var ya bu motosikletin. İşini çözüyor abi. Hani malının arkasında. Yani bu Çin malından ayırdığım kısım işte burada. Benim kırmızı çizgim bu. Ama Çinliler öyle değil arkadaşlar. Çinlilerle kıyaslayarak Hint olarak gerçekten çok iyi bir motosiklet. Yani reklam amaçlı konuşmuyorum. Gerçekten reklam amaçlı konuşmuyorum. Yani güzel, görüntüsü de güzel. Fren sistemi de güzel. Ve ön amortisörün sistemi de çok güzel. Sağdan bakınca, soldan bakınca fena durmuyor. Plastik kaliteleri de iyi. Göstergesi, duruşu, gaz yemesi, gidişi, malzeme kalitesini ben beğeniyorum. Yani güzel motorlar arkadaşlar. Yani isterseniz alabilirsiniz bu motoru. Tercih edebilirsiniz. Bence fiyatı da uygun. Diğerlerine bakarsak şimdi Çin malı bazı motorları 180-190 bin lira yapmaya başlamışlar. Çünkü Türk halkının talebi var. Çünkü Türk halkının hiçbir şeyden haberi yok. Ondan dolayı alıyorlar gençler. Tabii ki bu onun yerini tutar mı? Bence yani hem görüntü olarak hem de kalite olarak 10x. 10x yani. Bence 10x. Ben beğendiğim bir motor. Bakın ayna kalitesi bile arkadaşlar güzel. Yani bakın şuradaki kaliteyi görüyor musunuz? Tamam, parçası bak bu mesela pahalıdır ama güzel. Yani şuradaki duruşu, boya kalitesi, yazı, bakın şuradaki yazı kalitelerimiz gerçekten kaliteli. Bunlar hemen sökülmüyordu, öyle bozulmuyordu arkadaşlar. 250'lik olarak da güzel, 400'lük olarak da güzel. Dediğim gibi biraz övdüm ama çünkü övülecek malı öveceğiz. Kalite vereni öveceğiz. Kalite veremeyeni övemeyeceğiz.
Mal böyle. Lastikleri çok leş ama haberiniz olsun. Hemen değişmeniz gerekiyor. Asla asla alır almaz abi. İlk gün değişin. Değişemiyorsanız vallahi bir yerlerden borç bulup öyle değişin. Öyle söyleyeyim size. O kadar kötü. Maalesef öyle bir eksisi var motosikletin. Durum bu şekilde. Videolarımızı arkadaşlar beğeni atmanızı rica ediyorum. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, motosiklet hakkında artık konuşacaklarımız bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.